Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün altı bin T L'lik bir kasayla yine en sevdiğim oyunda sizlerle birlikteyim canlar. üç bin iki yüzlük bir alımla başlıyorum. Bu sırada biliyorsunuz ki kanalımda ufak tefek problemler var arkadaşlar. İşte bir video kalktı geldi falan pişman. O yüzden bu aralar destekleriniz benim için çok önemli. Videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız lütfen videolara bir beğeni bırakmayı unutmayın efendim. Teşekkür ederim şimdiden. Derken muazzam bir başlangıçla mı başlıyoruz? Dur, bitmedi combo. Ay bir de yeşil ya da erik atsaydın şuraya var ya, harbi tadından yenmezdi de. Güzel. Başarılısın, güzelsin, sensin. Güzel abi. Çok çok hızlı katladık kasamızı. Hemen ana kasamızın üzerine bir iki x koyduk. Harikayız, harikayız. Bunun şerefine artık elli mi? Oynamadı. Ama olsun. Olsun. Bunlar, bunlar güzel şeylerin habercisi arkadaşlar. Bakın farkında mısınız bilmiyorum ama peş peşe gelen bir tane yüz x, bir tane elli x. Abi güzel şeylerin bence habercisi. Ama bilmiyorum, bakacağız. Bakacağız. Bu bugünün ikinci kasası arkadaşlar. Bu kasadan önce bir tane bir dört bin liralık bir kasa yaptım. E, maalesef battım. O da kötü gitmedi aslında, biliyor musun? Yani dört level'e başladım, bir böyle on on ikilere çıktı. Ondan sonra battı. E, tek alım yaptım. Biraz büyük aldım. O patladı mesela. Bu ikinci kasa. Bilmiyorum, o böyle çok dengesiz ilerliyordu oyun. Yani bugün oyundan az çok haberim var. İnanılmaz dengesiz bugün oyun. Mesela bir alım alıyorsun ya, ikincisi lap diye hemen patlıyor, patlayabiliyor. O yüzden dikkatli dikkatli ilerleyeceğim. Şimdi kasam yükseldi diye hemen büyük alım yapmayacağım. Böyle olabildiğince sağlam basacağım ayaklarımı. Ne zaman ki emin olurum abi. Oyun gerçekten güzel ödüyor. Ki bu da bir risk. Mesela o bahsettiğim dört bin liralık oyunda şöyle oynuyordu oyun. Abi alıyorsun, küçük alıyorsun mesela ödüyor. Küçük alıyorsun ödüyor. Bir daha küçük alıyorsun bir ödüyor, diyorsun ki aa oyun ödüyor. Büyük alıyorsun tak. Sıfır abi. Bitti. O yüzden bunun önüne geçmek istiyorum birazcık da. O yüzden nasıl bir oyun tarzı kuracağım aklımda tam olarak yok ama az çok bir şeyler var. Bak mesela, mesela abi yani büyük almadık. elli x'i koydu gene. Bilmiyorum, bana, bana gene aynı geliyor ya. Oyun bence ufak bir tuzak kuruyor gibi ama biz gene küçük alalım. Bir altı bin alalım. Şey yedi sekiz diye götürelim böyle ufak ufak abi, ufak ufak. Dediğim gibi adımlarımızı sağlam atalım. Güzel bir vurgun yapalım. Tek derdim şu anda o. Gelsin be. Erik karpuz bir şeyler versen şuraya. Tamam güzel. İlk, ilk spinle ödeme yapıyorsa iyi kötü. Olur ya, bence olur. Ama dediğim gibi oyun bu ay güncelleme mi aldı, ne yaptı hiçbir fikrim yok ama bu ay her şey çok tuhaf ya, bilmiyorum.
Hiç o şey yok gibi yani. Sanki o eskiden yaptığı hareketler vardı. Tam sürekli oynadığın zaman az çok kestiriyordun mesela. O oyun ödeyecek mi ödemeyecek mi? Az çok anlayabiliyordun, artık hiç anlayamıyorsun abi. Bak mesela ödeme yapmadı. Güzel. Karpuz olur, jelibon olur buraya bak. Ya al işte. Ya harbiden al işte ya. Tamam güzel güzel ödeme alıyorum ama abi korktuğum için küçük küçük ilerliyorum. Küçük küçüklere ödüyor. Bak aynı senaryoyu çevirecek bana. Ne zaman ki büyük alırsam gidecek patlatacak direkt beni. Ama bilemedim ya. yirmi sekiz oldu. Bir sekiz alalım. Az daha bakacağım. Az daha bakacağım. Az daha oyunu bir gözlemlemek istiyorum kankacığım. Aynı tuzağa bir daha düşmek istemiyorum. Bir tuzağa bir kere düşmek yeterli. İkincisi fazlalık. Vur oyna şurayı be. Ama üç, üç şeker var. Oynamama ihtimali yüksek buraya. Oynamadı. Tamam sağlık olsun. Çıtır bir ara ödeme olur. Kasamızın yarısı çıktı bu sayede. Bir de beş yüz atma aldık. Bilmiyorum, beş yüz atmalar gene mantara bağlamış ya. beş yüz atma oyunu var ya, çok kötü salaklıyor. Yani beş yüz atma geldiği zaman oyun aptallaşıyor abi. Oynamamaya başlıyor. Sanki gerçekten bir şey olmuş gibi. Ya da işte sanki öncesinde çok ödeme atar mesela. Bir elde yüksek ödeme atıyor oyun. Ondan sonra bir duraksamaya giriyor. Tam böyle aptal aptal hareketler yapıyor. Abi bu beş yüz atmada son zamanlarda böyle ya. Nereye gelse böyle aptal saptal hareketler yaptırıyor oyunu. Hadi vur şuraya be. Güzel. Üzüm peşine yeşil. Vermedi. Tamam çarpanımız güzel olur. Tamam, money back'imizi alalım abi ufak bir karla birlikte. Gerçi kârda ufak değil. üç K kar yaptık. Kasamız totalde altı idi zaten. O yüzden fena değil. Hadi güzelinden bir combo daha. Hadi. Çarptın. Güzelsin. Bir tane elma lan. Ay elma tekli yeşil tekli. Olsun güzel. Bak şu an birazcık oltalanıyormuşum gibi geliyor mesela. Abi çok sıkıntı bugün oyun ya. İnanılmaz dengesiz. Aybaşı diye mi nedir bilmiyorum. Abi inanılmaz dengesiz oyun ya. Şimdi düşünüyorum ki ya bence büyütsem ufak ufak çekmeye başlayacak gibime geliyor ya. Bilemedim abi. Bilemedim. Sürat bir on dörtte şöyle alalım. yirmi beş kasamız kalsın. Ya aklımızda kalacağına cebimizde kalsın abi. Bir yüksek alım mı bir yapalım bakalım. Bakalım oyun bize ne diyor.
Bak. Bak kanka işte. Ya senaryo vallahi aynı ya. Senaryo var ya birebir aynı ya. Küçükten öde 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 ver gaz abi. Ondan sonra bir koy büyük şeyi alımı ödediği tutara bak kanka. Kazanca bak bin üç yüz. Şaka gibi ya. Harbi komik olmayan bir şaka gibisin be ya. Bari peşine bir tane büyük alalım da bu el zarar ediyordu. Belki kar yazarsa en azından şöyle bir iki x falan yapsın, toparlasın kasa. Can sıkıcı ya. Vallahi bile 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 bile, bile yedim ya yani şunu. Ama işte küçük küçük devam etsem de muhtemelen küçük küçük almaya başlayacaktı. İyi bir vurgun vermeyecekti bize. Hep böyle işte ne bileyim beş altı beş altı kar verecekti. Uzun vadede belki patlamasaydı güzel olurdu ama. Bilemedim. Bu alım da patlamaya gidiyor. Bu alım patlarsa işimiz inanılmaz zor. Çarp lan bari, güzel. Güzel, Allah'tan bu patlamadı, güzel. Bu da patlasaydı harbiden işimiz çok zordu. Ya büyük vurgun yapmak istiyorsak bayağı bir zorlanacaktık. Güzel. Hadi üç binde güzel bir ödeme daha. Şurayı bir yirmi beş yapalım en azından be. Hadi boş dönmeden güzellik. Yapma ya, kesme. Tamam, güzel. En azından patlamadı abi. Kasamız otuz. Bir tane de aynısından alıyorum. Vallahi başlıyor benim mesai ya. Asıl mesai şimdi başlıyor. Büyük alımların geri dönüşü bir tık zor. Son günlerde bak bir info vermem gerekirse bunların geri dönüşleri çok zor bu aralar ya. En son yayınlarda falan da gördünüz zaten. Çok fazla büyük alım yaptım abi. Çok fazla büyük alım yaptım. Adam akıllı hiçbirinden geri dönüş alamadık. Genel hep patlamayı oynadı. Düzeltin artık be. Ha yeter bu kadar eziyet. Ne dersiniz? Düzeltin artık bir şeyleri be. Galiba alım gidiyor. Vallahi alım gidiyor. Vallahi gitti. on dokuz kaldı. on sekiz alalım. Evet, mesai başlangıcı. Selamun aleyküm. Şimdi uğraş dur, uğraş dur abi. Tekrar kasayı otuz beş kırk yapacağım diye uğraş dur. Daha çok zor ya. Çok yoruyor abi. Oyun inanılmaz yoruyor bugünlerde beni ya. İyi, güzel. Fena değil çarpan. Buradan bir on üçü alalım. Hatta on dörde yakın. Güzel. En azından batırmadı. Biliyoruz. Hala bir şeyler yapabiliriz. beş binde güzel bir kar yaz bana be. Yaz ama güzelim ya. Kesme. Mesela şu karpuzu niye kestin ya? Ne alakası vardı ki?
Güzel. Yeşil ver üzüm ver lan. Mavi yeşil. Şimdi yeşil. Artık at şunu ya. Çarpan da vermedi. Yok abi yok, zorlayacak belli. Bizi inanılmaz zorlayacak bugün. beş yüz atma aldık. Oynar mı bilmiyorum ama iyi güzel. Şuradan bir çıtır ödememizi bir koyalım abi cebimize. Güzel. Bir beş bin küsür kar yaptık. Olur. Hiç yoktan iyidir. Bir de beş yüz atma aldık. Uzatmanın pek bir işe yarayacağını sanmıyorum. Ama olsun, dönsün bakalım. Belki bir ihtimal. Kalpler çok görünüyor ya. Kalpler ne zaman gelir acaba? Ahmet Bey'i bir arayıp sorsak mı ya? Bu kalpler saat kaç gibi gelir? Bizim bir kalp siparişi vardı. Ahmet Bey ne zaman gelir acaba? Gene bir uzatma daha verdi. Var ya, sittin seni ödemez şimdi. Harbi diyorum, sittin seni ödemez daha bu el. Daha bu el bitti bak, izle. beş kuruş ödemez daha. Ananı satayım. Yüzü de bıraktı. Allah seni kahretsin. Vermeseydin be, be, o beş uzatmayı da sonraki el verseydim be o yüzü. Ya var ya, hiçbir şey demiyorum sana ya. yedi yirmi altıdayız. on altı alıyorum. Tekrar. Daha çok zor abi. İşimiz gerçekten zor bu saatten sonra. otuz bin kırk bin yaparsak iyidir yani, öyle söyleyeyim. Bugünün zararı zaten bu kasayla beraber on K toplam maliyeti var yani. otuz kırkta yapacak bir şey yok ya. otuz bin de otuz bindir abi. Günlük kazancımızı alırız kaçarız, yapacak bir şey yok. E bu oğlum, oğlum ne yapıyor oğlum bu ne? Oy bin altı yüz takla. Vurdun mavi lütfen, erik mavi. Ne varsa ya, ne varsa koy sepete. Oy! <laughs> Ananı satayım, çarpana gel. <laughs> Ya bu kadar be. Yat oğlum aşağı. Yat lan aşağı. Anasını satayım. Kaç lan takla kazancı? yüz on altı bin iki yüz sekiz. Kolaydı. Evet beyler. <laughs> Aa, ne desem bilemedim. Güzel. Güzel. Gerçekten güzel. yüz on sekiz, yüz yirmi sekiz abi yeter ya. Vallahi çok ağır kafi. Yani şu son zamanlarda ilaç gibi gelir abi. Hiç uzatmanın esprisi yok daha bu saatten sonra. Direkt salıyorum abi oyunu. Benim için yeterince fazla bu kazanç. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şöyle bir iki tane de çevireyim, belki gelir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ayrıca yorumlara da göz atmayı unutmayın.